Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kendi tasarladığım bir base dizaynını göstereceğim. Ee, şimdi videoyu izleyip demeyin ulan bu nasıl base, kim bunu base atsın, bu kadar malzemeyi nereden bulacaklar, böyle clan base'im olur diye değil. Ee, bu duo trioluk, solo duo trioluk bir base. Ee, ben genelde beş x sunucularda falan, üç x sunucularda falan oynadığım için böyle bir base yapma gereksinimi duydum. Neyse işte büyük fırınıdır, surudur falan her şeyi var zaten, onları söylemeye gerek yok. Ee, şöyle şurası tamamıyla fake. Ee, üstüne de taretler koydum şey için, e, dışarıya baksın diye. Neyse, e, buradan giriyoruz. İki tarafta aynı yere çıkıyor bu arada. Onda bir fark yok. Ee, buradan böyle gelebiliyorsunuz. Ee, burası full fake, şu duvar. Bunun arka tarafından yukarıya çıkış var. Şöyle göstereyim. Ee, buraya da şeyleri koydum. İki tane garaj tamamıyla fake olsun diye adamları yanıltmak için, raidleyenleri. Buradan böyle giriyoruz. Main loot'umuz burada. E, main loot burada, T C main loot değil pardon, T C burada. altı tane de sandık var. dört tane altta, iki tane üstte, altı adet sandık bulunuyor. E, tabi T C'yi sonradan isterseniz taşır, taşıyabilirsiniz ama ben burada bırakacağım muhtemelen. Kendim kullandığım zaman bu base'i. Şöyle bir tane açılır kapanır da üste çıkıyoruz. Ve main loot yerimiz burası. Şöyle hepsi bunların kapalı olacak. Onları kap tak koymayı unutmuşum. Hemen şöyle şunu da alalım. Şöyle. Buralar öyle full kapalı olacak. E, tabi dilerseniz buraları da kapatabilirsiniz ama ben tavsiye etmem. Çünkü o zaman taretler kapanıyor. Ee, ondan sonra bir saniye şunları da sileyim. Heh. Şurada iki, şurada iki, şurada bir ve şurada bir tane olmak üzere dört tane taret bulunuyor. Ee, dilerseniz bu iki tane sandık yerine de taret koyabilirsiniz. Ve direkt olarak şunların önüne sığıyorsa, bir saniye. Bir saniye şöyle bir kendimi uçurayım. Sığıyorsa aynen aynen şöyle de yapabilirsiniz. Bunu da şimdi gördüm açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Neyse. Şöyle. Burada da iki tane. Neyse şurada açılır kapanır da bir üst kata daha çıkıyoruz. İlk başta ben burayı main loot yeri olarak tasarlamıştım ama burası e, roof katına bir kat olduğu için sadece, yani çatıyı delerek girmeye kalksalar direkt şuradan bir taneyle içerideler. O yüzden burayı bir alta taşıdım. Ama burayı da bozmak istemedim. Burası da kullanılabilir çünkü. Şu sonra şuradan bir açılır kapanır da bir tane daha yukarı çıkıyoruz. Burası sıradan bir peak katı. Gayet sıradan, yani herkesin yapabileceği, genel olarak her build'de olduğu gibi. Neyse sonra şuradan bir tane daha giriyoruz içeriye. Buradan bir açılır kapanır daha. Burası da roof'a açılıyor tamamen. Burası da böyle full roof oluyor. Ev bu kadardı. Bye.